Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, Türkiye'nin ve benim ilk sanal resim sergime hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Koronavirüsü nedeniyle bugünlerde evlerdeyiz. Hem evde kalmayı teşvik, hem de evde sizleri sanatla buluşturup hoşça bir zaman geçirmenizi diledim. Bu evde kalma mecburiyetinin de fırsata çevirmek de gerekiyordu. Ben de bu fırsattan yararlanarak uzun zamandır planladığım çalışmalarıma hız verdim. Resim sanatının yanında hem geleceğe bir şeyler bırakmak hem de genç yöneticilere deneyimlerimi aktarmayı düşünüyorum. Bu nedenle hayatımı, çalıştığım yerlerle ilgili anılarımı kaleme aldım. Yazım çalışmalarım sonuna yaklaştım. Kitabım bittiğinde içinde yaptığım resimler de olacak. Edebiyat ve resim sanatının bir kitapta toplamayı düşünüyorum. Eğer bu koronavirüs salgını bir an önce sona ererse yazdığım kitabı bastırma fırsatı bulacağım inşallah. Şimdi gelelim sergimize. Resimlerim ahşap üzerine özel bir teknikle yakarak oluşturuluyor. Çok sınırlı olmak üzere bazen boyada kullanıyorum. Resimlerimle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz gerek sosyal medyadan gerekse telefonumdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi telefonunuzun sesini yükseltin, arkanıza yaslanın, Mozart'ın Figaro'su eşliğinde resimlerimi evinizden izlemeye başlayabilirsiniz. İçecekler ve yiyecekler buzdolabınızdadır, unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum değerli dostlarım.